Değerli arkadaşlar, bugün Ömer evet odun kırıyor. Ama odunu mu onu kıracak, o mu odunu kıracak bilmiyorum. Sen mi odunu kırıyorsun Ömer, odun mu seni kırıyor?
Yok, ben onu kırıyorum.
Sen mi kırıyorsun?
Evet.
Tamam, hadi bakayım. Evet. Ömer bugün çalışkanlığı üzerinde. Evet. Burada halasıyla babası onu izliyorlar. Evet. Eniştesi de çekim yapıyor.
Ne?
Mangalı da tabii mangal diyorum ya. Semaveri de yaktık. Çayımızı da içtik. Tabii Ömer odunları Ömer yerleştirdi. Şimdi mangallık kömür ayarlıyor. Değil mi Ömer Efendi? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi.
Ne kırıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Biraz daha iyi.
Koyacak yer bulamadı. Koca yerde.
Bak böyle da kırmıyor, böyle koyuyor.
Onu öyle atarsın oğlum.
He?
Kırmana gerek yok, öyle sokarsın.
O da mantıklı. Sıra bunda.
Evet. Ömer onu şeyi kırıp dururken odunu. Kediler de bizim yavru kediler. Burada. Anneleri de orada kemik şey yapıyor.